Antakya mutfağından Rahibe fellah köftesi. bir kilo ıspanak, üç yüz gram üç kere çekilmiş dana kıyma, üç su bardağı köftelik bulgur, bir adet kuru soğan, bir baş sarımsak, iki tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığı un. Şimdi ikinci yemeğimiz rahibe köftesi.
Evet.
Fellah köftesi de deniyor mu yoksa fellahta et yok mu?
Deniyor. Ee, yok etsiz de yapılabiliyor, etli de yapılabiliyor.
Hmm.
Yani
Senin geçen yaptığın bana öyle bayıla bayıla yediğim etli miydi?
etli. Etli.
Hadi ya.
Hı hı. Aynı, aynısıydı.
Tamam, sen önce istersen e, köfte için, aman ne olur az yapma bak sonra yetmiyor.
Evet. Şimdi üç bardak kadar bulgur koyalım. Tamam, sen seviyorsun, daha fazla yapalım. Evet.
Dört yap hatta. <laughs>
Şimdi bu şişecek ya biraz.
Hmm.
Et de girecek. Kafi gelir.
Sen benim ne kadar sevdiğimi pay ederek yap.
Sen bayılıyorsun.
<laughs>
Evet. Ondan <laughs> yüzde yüz eminim. Geçen sefer de çok beğenmiştim. Biraz tuz alalım.
Sıcak su.
Evet, sıcak su.
E, ılık su değil, değil mi? Bayağı kaynar su.
Kaynar su, evet, kaynar su. Aslında şey olsa e, Antakya'da normalde bunu şey yapıyorlar, çekiyorlar. Tamam, kafi. Şimdi birazcık şöyle hafif dinlensin.
O dinlenene kadar ben e, üstüne koyuyorduk yanılmıyorsam bunu.
E, şimdi e, yok, şey yapacağız. Birazcık üzerine sıcak su, kaynar su dökeceğiz.
İşte şunu da koyacağım.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Öyle yapalım. Olur.
Daha yerimiz geniş olsun.
Olur tabii.
Çok öldürmemek adına.
E, biraz kaynar sudan sonra dökeceğiz. Biraz soğuk su ilave edip sıkacağız. Ve zeytinyağı ve bol sarımsakla beraber onu ocakta çevireceğiz. Evet.
Senin köften hazırsa istersen baharatını koyarsın.
Köfteyi yapabiliriz. Evet. Şöyle biraz da kimyon koyuyoruz. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar kafi gelir.
Bol bol kimyon çok yakışıyor. Ay bugün bir de kimyonlu kebabımız var.
Evet. Evet, o da çok lezzetli gerçekten. Onu da çok beğendiniz.
Biber salçası yanılmıyorsam.
Çekme biber.
Hı hı.
Normalde salça değil, ben e, çektiriyorum biberi.
Hmm.
Buzluğa atıyorum.
Güzel.
Tuzsuz, sadece çekilmiş, kurumuş çekilmiş biberimiz. Şöyle iki çorba kaşığına falan tekamül ediyor. Yeterli. Biraz da şöyle çok az da soğan rendeleyeceğiz. Çok fazla olması gerekmiyor. Birazcık lezzet katsın soğanı, kafi. Onu zaten şey yapacağız, sıkacağız şimdi elimizde ama öncelikli olarak bunu bir yoğuralım.
Hı hı.
Ondan sonra o sosunu halledebiliriz. Şöyle koyalım. Etimizi de alalım. Şimdi biz üç su bardağı kadar bulgur koyduk. üç yüz gram da köftelik et. Yani bu dört veya beş kere makineden çekilecek veya kasabınıza tembihleyebilirsiniz. Yap, yapmak isteyenler.
üç yüz gram dana kıyma, az yağlı mı?
Dana kıyma. Arzu eden koyun da yapabilir.
Hı hı.
Ben yok hayır yağsız. Yağsız bu şekilde yoğuruyoruz ama çok rica etsem Nursel'cim birazcık su alabilir miyim yoğurmak için? Şöyle ben yoğurmaya başlayayım. Bir de e, bunun altına kaymaması için bir bez rica edebilir miyim senden?
Şöyle, bunlarla işim bittiyse kaldırayım.
Evet, onlarla işim bitti.
Kalabalık yapmasın.
Teşekkür ediyorum.
Ya ben e, yalnız Nursel'cim bir şey unuttum buna. iki üç kaşık kadar da un ilave etmemiz lazım tutmak için.
Unutmadık. Şimdi konması gerekiyor.
<laughs> Tamam peki.
Tam böyle e, salçayla karıştıktan sonra.
Yok, yeni başladım zaten. E, yani normalde dediğin gibi daha işin başında olduğumuz için çok unuttuk sayılmaz.
<laughs> Hı hı.
Daha yoğurmaya yeni başladım. Koyabiliriz şimdi. Geç kalmış değiliz.
Ne yapıyor? Un tutuyor. Hı?
Tabii. Yani en azından sağlam bir şekilde yaparız. Dağılmasını önlemek için. Bir kaşık daha alayım.
İki.
Tamam.
Üç.
Teşekkür ederim.
Şimdi yedireceğiz onları.
Evet.
Ben bu ıspanağı böyle bir şey yapsam mı acaba?
Ee, onu yok, soğuk sudan geçiririz istersen biraz. Şimdi bir süzgece istersen koyabiliriz onu.
Suyunu süzdüm.
Evet. Sıkıp sıkıp e, şeyin içerisine alacağız. E, herhangi bir kabın içerisine alabiliriz. Sonra zeytinyağı ile birlikte birleştireceğiz. Bol sarımsakla.
Hadi bu kısmını da ben yapmış olayım. En en sevdiğim kısım bu ya.
Ah, ellerine sağlık.
<laughs>
Ellerine sağlık. Şimdi bunları yuvarlayacağız birazdan. Bu kıvama geldi artık. Kabımı alayım ben. Yuvarladıklarımı bunun içerisine koyalım. Bunu yapmayı hatırlıyor musun? Bak ben son hızla başladım.
Kız bu ne hız böyle? <laughs>
Son hızla başladım. Yetişeceksin bana o zaman.
İnanmıyorum.
Ha?
Dur ben ne yapıyordum? Sarımsak yapıyordum. Şaşırttın beni.
Ha, sen o işe bakacaksın şimdi.
Evet. Şöyle bir baş gider değil mi? Ha?
Ee, evet, bir büyük baş. Yani bunun özelliği şeyin sarımsağın bol olması, hissettirmesi lazım.
Bu sarımsağın üstüne yağ dökecektin.
Tencereye zeytinyağı, üzerine hemen sarımsağını gezdireceğiz. Sonra şeyini, e, ıspanağını koyacağız.
Hmm.
Ispanağını şöyle biraz kavuracağız. Ondan sonra bunları haşladıktan sonra süzeceğiz.
Tamam, şimdi oldu. Tamam. O zaman ben bunu bir kenara alıyorum.
Birleştireceğiz. Tamam.
Bebişim, o senle yapacağımız bir iş.
Evet.
Ben sana yardımcı oluyorum.
Vallahi memnun olurum. Nursel'cim.
Hiç yapışmadı. Çok enteresan.
Evet, yok. İçinde et ve un var ya, yapışmaz.
Harikasın.
Şimdi biz bunları atalım.
Görev icabı size bir şey göstermek zorundayım. Sesçi sesi alıyor mu?
Oh, oh, afiyet. Amacımıza ulaşmışız. O ses güzel geldi, değil mi?
Hmm.
Beğendin mi?
Ay, İnanamıyorum ya. İçinde buğday var ama nasıl bu kadar güzel olabilir?
Bu kaynayacak. İstersen onu sen ye, onu afiyet olsun.
Hmm. <laughs> Bir yedirmediler bana ya.
Afiyet olsun.
Şimdi rahibe köftesi ya da fellah köftesi hangisi derseniz ismine.
Evet.
Ben mesela fellah daha çok dilim alışık. Bir baş sarımsak tuzda bir güzel dövdüm.
Evet.
Üstüne yağı, zeytinyağı olması önemli. Şimdi böyle bunları hafif soteleyeceğiz. O kadar böyle tadı geçsin sarımsakların o kadar.
Evet. Aynen. Aynen.
Sonra pişen köfteleri de ıspanağın üstüne bir alacağız. Hayatınızın en güzel yemeği olacak.
Muhteşem.
<laughs>
Özellikle senin en sevdiğin. O yüzden şimdi bunları ilave edelim. Çok da lezzetli oluyor gerçekten. Hem sebze yemiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Hem e, et yemiş oluyorsunuz. Bulgur hepsi bir arada olmuş oluyor.
Ispanağın oldu.
Evet. Oldu. Biraz da tuz ilave edelim.
Köften oldu.
Sonunda koyuyorum ki tuzunu Nursel'cim şey ıspanak suyunu bırakmasın diye.
Aynen.
Şimdi bunu çekelim. Onu süzdükten sonra birleştirelim. Biraz şöyle bir daha çevireceğiz.
Şu tabağa bence koy, iyice pişmeye devam etmesin tencerede.
Olur.
Altta değil mi bu?
Ee, yok şey kavuracağız. Burada birleştirip ondan sonra servise alacağız.
Aa.
Aha, evet. Önce süzelim. Oh. Nasıl olmuş şunu alabilir miyim?
Muhteşem. Şu yer, yere düşenler yenir mi?
Afiyet olsun.
Yenmez şimdi.
Evet, değil mi? Onu yemen lazım şimdi.
Bak. Yenmez. Günah. Eline koluna diline sağlık.
Rahibe köftesi.